Herkese selam 2022 YKS adayları. 2021 yks bitti. Üzerine çok fazla şey söylendi ve 2022 YKS'ye henüz girmeden 2022 YKS'ye çalışma sürecinde belki de çalışmasının en verimli olduğu dönemde sınav sonrası maalesef şöyle bir algı oluştu. 2022 yks de zor olacak ve biz çok fazla çalışmamıza rağmen başarılı olamadık. 2022 YKS'den de bundan dolayı pek fazla umudumuz yok diyen mezunlar doluşmaya başladı. Kendilerine göre bu öğrenciler tabii ki de haklı. Çünkü olumsuz bir tecrübeden olumlu bir çıkarıma varmak pek mümkün değil. Akla ve mantığa da aykırı. Fakat buradaki problem çalışma sürecini maksimum düzeye çıkaran 12. sınıf öğrencilerini olumsuz anlamda bu ve buna benzer söylemlerin gerilettiğine dair bazı kanaatlere sahibiz. 2022 YKS adayları da bu ve buna benzer algı ve söylemlerden çok fazla etkilenmiş durumda. Aslında sadece algı ve söylem de değil, tecrübe etmiş oldukları mevcut durumdan hareketle onlar da olumsuz bir kanıya sahip olmaya başlamakta. Bunu nereden çıkarıyoruz? Kendisinden çok daha fazla çalışan, önceki eğitim hayatında çok fazla mücadele etmiş ve çok fazla emek veren arkadaşının, kuzeninin 2021 YKS'de başarısız olduğunu tecrübe etmiş. Oradan hareketle düz bir mantıkla
Ya o kazanamadıysa ben de kazanamam ya da ya o kazanamadıysa sen de kazanamazsın
gibi söylemler geliştirmeye başlandı. 2022 YKS adayları 10. sınıfın 2. dönemini ve 11. sınıfın tamamını neredeyse evde geçirmesinden dolayı bu olumsuz düşüncelerle birlikte iyice öğrenilmiş bir çaresizliğe saplanıyorlar. Fakat arkadaşlar yine de mücadele etmekten, çalışmaktan başka hiçbir şansımız yok. Sonuçla ilgilenmek şu süreçte çok tehlikeli. Çünkü varsayımlar üzerinden bir hakikat arayışı maalesef şu an sınav sürecinde olan sizler için bir zaman kaybı olacaktır. Biz emek vermedikçe, mücadeleyi son noktaya kadar taşımadıkça zaten istediğimiz noktaya gelmemiz mümkün değil. Burada onların, şunların, bunların tecrübelerinden evet tabii ki de alacaklarımızı alacağız ama psikolojik olarak kendi irademizi lütfen başkalarının söylemlerini bırakmayınız. İradenize sahip çıkınız, hedefinize sahip çıkınız. Burada sizlere söylemek istediğim şey tam olarak bu arkadaşlar. İradenizi başkasının söylemlerine, başkasının tecrübesine bırakmayın. Peki hocam tamam çok güzel söylüyorsunuz ama nereden başlayacağız, ne yapacağız diye soruyorsunuz. Ya 2022 YKS adayları için en fazla çalışan ve en fazla onların hem haleti ruhiyelerinden anlayan ve iddia ediyoruz anlayan ve onları en iyi tanıyan YouTube kanalıyız biz. Sizleri çok iyi biliyoruz. Ne yaptığınızı, ne yapmak istediğinizi, ne yapacağınızı, ne yapmayı düşündüğünüzü, hayallerinizi, fikirlerinizi, duygularınızı inanın biliyoruz. Bireysel anlamda yaşadıklarınızı bilmemiz mümkün değil. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Ders çalışmak için onca nedenimiz varken farklı fikirlerden hareketle, farklı tecrübelerden hareketle Ders çalışmanızı engelleyecek olan şeyleri kendinizden bir def edin ya. Bir def edin ve başlayın. Hocam nereden başlayacağım? Nereden başlayacaksın? Türkçeden başlayacaksın. 2021 YKS'de Türkçe ortalamasını gördünüz. 2020'de de görmüştünüz. 2020 YKS öncesinde demiştik ki arkadaşlar hikaye okumayı bırakın, roman okumayı bırakın. Bunları okuyun, destekler ama bundan ziyade felsefi metinler, düşünsel metinler okuyun. Bunun dışında sosyolojiyle alakalı, bilimle, sanatla alakalı metinler okuyun demiştik. 2020 YKS öncesinde bunu ilk kez dile getiren bizdik ve biz bunu söylediğimiz zaman bizi çok fazla anlamadılar. Biz dedik ki gidin bilim dergileri okuyun, gidin felsefe dergilerine üye olun ve isim verdik. Gidin şuna bakın, şunları okuyun. Tek tek isim verdik ve o sene 2020 YKS'de bizi dinleyenler kazandı. 2021 için de bir sürü şey söyledik. 2022 YKS adaylarına geldiğimizde yine aynı şeyleri söylüyoruz. Gideceğiz arkadaşlar, felsefe, sosyoloji, teknoloji ve sanat metinleri okuyacağız. Eskiden şair burada ne demek istedi diye soruyorlardı. Şimdi düşünür burada ne demek istedi diye soruyorlar. Evet, şair de soruluyor yine ama artık felsefe metinlerinden ve bilimsel metinlerden hareketle öğrenciye bir soru hazırlanmakta. 2020'de gördük, 21'de, 22'de, 23'te yine göreceğiz ve bunun ben ilerleyen süreçte daha fazla artacağını düşünüyorum. Peki hocam biz ne yapacağız? Felsefe mi okuyacağız? Hangi kitap okuyacağız? Okusak da anlamıyorsunuz diyorsunuz. Felsefe metinlerinin ağır geldiğini, sanat metinlerinin ilginizi çekmeyebileceğini biz de biliyoruz tabii ki de. Şimdi bütün bunları kapsayan bir kitaptan bahsedeceğiz. Koçluk yaptığımız ve derece hazırladığımız öğrencilerde de, hocam ilk 1000, 2000 istiyorum diyen öğrencilerde de, 10.000, 20.000, 30.000 istiyorum diyen öğrencilerde de, 50.000, 60.000 istiyorum diyen öğrencilerde de mutlaka önerdiğimiz ve çözdürdüğümüz, çözdürmek istediğimiz ve çözdüreceğimiz bir yayından bahsedeceğim. Paragraf Yayınları'nın Paragraf Soru Kütüphanesi IQ adlı kitabını mutlaka çözmenizi önermekteyim. Burada arkadaşlar görüldüğü üzere sosyolojiden, felsefeden, sanattan teknolojiye kadar birçok alandan metinlerle alakalı sorular çıkmakta. Ve burada az evvel söylediğim gibi bu belki gidip tek başınıza felsefe metinleri, sosyoloji metinleri okuyamayabilirsiniz. Eğitim seviyenizin belki çok fazla üzerinde olabilir. Ama bu kitap arkadaşlar bu bahsettiğimiz noktalara gerçekten toparlamış. Yani şöyle söyleyeyim, modernizmden postmodernizme, Platon'dan Aristoteles'e kadar birçok noktadan hareketle paragraf metinleri hazırlanmış. Gerçekten bu yayını bu şekilde kaliteli, özenli hazırlayan yazarlarımızın, hocalarımızın ellerine sağlık diyorum. Böyle bir çalışmaya ihtiyacımız vardı. Bir sosyal bilimci ve bir felsefeci olarak, bir öğrenci koçu olarak ve gerçekten sistemin sizden Türkçe bağlamında ne istediğini bildiğim için Paragraf IQ serisini alın, mutlaka çözün arkadaşlar. YKS içerisinde TYT'nin sizden paragraf bağlamında ne istediğini felsefi olarak bildiğim için, eğitim felsefesi ve eğitim psikolojisi bağlamında bazı çıkarımlara sahip olduğumuz için bu yayını size gönül rahatlığıyla önermekteyiz. Eğer benim hocam paragrafım fena değil derseniz bu yayını çözün. Ama tabii ki de ek olarak bu paragraf yayını olduğu için bir de size tyt Türkçe çalışmasını önermekteyim.
Burada mobil kütüphane ve video çözümü var. Yine aynı şekilde hem Paragraf IQ'de hem de Türkçe Soru Bankası'nda video çözümü ve mobil kütüphanesi var. Anlamadığınız ve çözemediğiniz sorularda da yine mobil kütüphaneyi ve video çözümlerini kullanabilirsiniz. Türkçe ile başlayın arkadaşlar. Türkçenizi geliştirin. Mutlaka çözülmesi gereken bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Hem bireyselde koçluk yaptığımız öğrencilerin hem de hiç tanımadığımız ancak bizi yıllardır takip eden öğrencilerimiz için bu yayınları önermekteyiz. İlerleyen süreçte yine eğer isterseniz kaynak tavsiyelerine bulunabiliriz. Kendinize dikkat edin. 2022 YKS adayları sizi en çok seven ve sizi en çok tanıyan YouTube kanalı olduğumuzu biliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.